Buna kesin bayılacak. Kız ama olsun artık. Kardeşim ne yapıyorsun? Oyuncaklarımı topluyorum. Musti'nin kardeşine vereceğim. Niye ki? Ya şu ucuz oyuncaklar vardı ya. Onlar yüzünden hastalanıyormuş çocuklar. Ucuz oyuncak mı? Sen bilmezsin. Bizim mahallede 3 liraya 2 liraya oyuncakları satılıyor. Onlardan hastalanıyormuş çocuklar. Ha. İşte Musti'nin kardeşinin oyuncaklarını da attık. Kız da çok üzüldü tabii. Ben de kendi oyuncaklarımı veriyorum. Çok sevinecek. Ben de bunları vereyim o zaman. Vay be kralsın be kardeşim be.
Efendim Dilek.
Merhaba Onur. Memo'yu aradım ama açmadı.
Konuştum ben az önce, evdeydi.
Bilemiyorum. Belki beni açmıyor. Oğlumla aramı düzeltmem lazım Onur. Lütfen onu bana getir.
Tamam Dilek, tamam. Konuşurum ben onunla. İsmail bırakır Memo'yu sana.
Tamam, bekliyorum.
Efendim baba.
Dilek aradı, seni görmek istiyor.
Ya ben ona gitmek istemiyorum.
İyi de oğlum, yani mecburuz. Gitmek zorundasın.
Of iyi tamam. Mahallede arkadaşlarımı göreceğim sonra gelirim.
Tamam. Geç kalma ama, sorun istemiyorum.
Tamam baba kalmam. Hadi eyvallah.
Beğendin mi Selim bak?
Çok beğendim. Hepsi benim mi?
Evet senin oyuncağım yok diye üzülüyordun ya.
Ya bu bende kalabilir mi?
Saçmalama Bedir.
Ya niye ya? Ben de çocuk sayılırım.
Oğlum küçüldü cebime gir ya. Çok sağ ol kardeşim. Senin sayende kardeşimin yüzü güldü.
Hepimizin sayesinde. Yani o adamları yakalattık ya. Artık bu mahallede kimse bunun yüzünden hasta olmayacak. Hadi beş kardeşler takımıyız, kötülere karşıyız.
Memo sen böyle geliyorsun ama evden merak etmesinler yavrum benim.
Ya anne çok özlüyorum seni. Ben de ne yapayım yani? Baksana şu halimize. Genç aşıklar gibi kuytu köşede buluşuyoruz.
Sıpam benim, biliyorum canım oğlum benim. Ama işte durumu da biliyorsun. Ben de çok özlüyorum seni.
O kadın beni yine görmek istemiş. Gitmeyeceğim ya, istemiyorum ben onu. Arayacağım şimdi babamı söyleyeceğim, gitmeyeceğim ben oraya.
Memo ama böyle yapma yavrum. Bak sonra her şey daha kötü oluyor.
Oo ablacığım.
Ne oluyor ya?
Boşalt cepleri.
Ne oluyor be?
Hayırdır ya?
Memo dur. Sen şöyle çek.
Abla boşalt diyorum sana.
Hayırdır? Oğlum bizde ne parası olsun lan?
Kardeş boşalt.
Anne!
Hadi hadi hadi.
Ah! Ah! Memo! Ah! Memo! Ah! Memo! Yavrum! Oğlum! Annem! Memo! Memo! Yavrum bana bak! Ya, oğlum gözünü aç! Yavrum bana bak! Yardım edin! Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Memo! Annem buradayım. Yavrum buradayım. Yavrum buradayım. Kimse yok mu?
Kolay gelsin.
Buyurun amirim, hoş geldiniz.
Bu dövmeyi yaptıran birini arıyoruz. Bilgin var mı?
Vallahi bayağı iyi işçilik de amirim. Bilemedim ya.
Sen yapmadın yani, öyle mi?
Yok amirim, bu bayağı büyük dövme. Ben bunu yapsam hatırlarım.
Peki bunun aynısını yapabileceğini düşündüğün birisi var mı?
Yani bu civarda bir dövmeci ben varım. Ama Beyoğlu'nda çok dövmeci var. İsterseniz bir oraya bakın.
Anlaşıldı. Bakarız.
Yani yardımcı olamadım, kusura bakmayın.
Kolay gelsin.
Yalnız memurun gösterdiği dövme acayip havalıydı yani. O çok güzelmiş. Ondan yapsak bana.
Kardeşim sen beni 2 dakika bekle. Ben geliyorum, tamam.
Tamam.
Oğlum neredesin lan? Polis her yerde seni arıyor. Kaç, kaç. Bir an önce git. Hadi. Yalnız kardeşim o aletlere dokunmasak ha?
Attım lan şimdi seni. Kimle konuştun söyle oğlum.
Kardeşim ne oluyor ya?
Kimle konuştun söyle.
Ya ne yapıyorsun ya?
Kimle konuştuğun adam? Kimle konuş, vallahi suratına çizerim ha.
Tamam tamam söyleyeceğim, tamam. Tamam. Abi. Abi şöyle ya abi ya. Abi. Abi almaz mısın? Abi ben taksidi ödemedim ben ya. Abi o benim iş telefonum ya. Vallahi numaralarım açar abi. Abi yapma ya. Ya.
Ya abi. Abi ya. Abi beni bırakma burada. Abi. Abi. Abi geçme abi. Ya. Ya kurtarın beni. Ya abi gel ya.
Alo Hulusi Baba.
Osman, benim Onur. Babamın telefonu bende.
Adamları buldum.
Ne?
Ya Memo ile ablama saldıran şerefsizlerin yerini buldum. Şimdi gidiyorum ben.
Neredeler? Adresi ver Osman. Neresi? Tamam. Tamam, biliyorum orayı. Hemen geliyorum. Burası mı? Bunlar mı?
Aynen. Gücünüz kadınla çocuğa mı yetiyor lan?
Derdiniz ne birader?
Kalk lan, kalk, kalk. İyi misin?
Hiç bu kadar iyi olmamıştım. Rahatladım vallahi.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Nasıl oldunuz? Sıkıntı yok inşallah.
Bravo. Harikaydınız. Evet, şimdi sıradaki esere geçebiliriz.
Teşekkür ederim Matmazel. Ama biz okulda verilen dersleri işlemeyecek miydik?
Aa doğru.
O zaman ben bir Serkanları arayayım. Ödev falan var mı diye sorayım. Salonda buluşalım.
Peki o zaman.
Alo merhaba.
Merhaba da sen kimsin?
Ben Can.
Can mı?
Memo. Benim ilk ismim Can da ondan. Bu hafta biraz boşum. İstersen buluşalım mı? Ama iste yani.
Buluşalım, iyi olur.
Tamam, o zaman yarın top sahasının orada.
Tamam, olur.
Çok teşekkür ederim.
Ay rica ederim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyurun küçük bey.
Ben seni akşamüstü ararım, geri alırsın beni, tamam mı?
Olur efendim. Size de iyi dersler.
Teşekkürler.
Bakalım ne işler karıştırıyorsunuz küçük bey. Anlayacağız yakında. Allah Allah. Nereye gidiyor bu çocuk?
Oo, bu ne güzellik kız. Kime bu süs püs?
Ben Memo ile buluşmaya gidiyorum Perihan teyze.
Öyle mi? E hadi git bakalım. Geç kalma ama, tamam mı?
Tamam Perihan teyze. Görüşürüz Çiğdem.
Anne bu kız gitmeyecek mi artık evine? Bir haftalığına geldi, kaç gün oldu?
Çok memnun kalmış arkadaşlığından, bir hafta daha kalacakmış.
Oha, yok artık.
Ayıp kız, o senin akraban.
Defolsun gitsin evine.
Birini bekliyor ama kimi?
Ana. Can değil mi ya? Bunun ne işi var lan burada? Beni görmeye gelse arardı. Birisini bekliyor. Ulan yoksa. Lan bu Altan abi değil mi?
Efendim Memo?
Ne yapıyorsun lan Donmuan? Sen bizim mahalleye dadandın. Değişeceğiz bak külahları.
Ya ayıp ediyorsun ama Memo.
Şşt! Bakınıp durma. Takip ediliyorsun. Sessiz ol.
Kim beni takip ediyor ya? Neden?
Sizin şu evde var ya bir tane kıl kuyruk.
He?
Ya şey Altan. Altan işte.
Peki nerede?
Çaktırma. Arkanda arabanın içinde. Şapka gözlük falan takmış. Tanınmayacak güya akıllı.
Ne yapacağız? Sakin ol, tamam, panik yapma. Şimdi sen sokağa git, caddeye çık. Orada bir tane durak olacak. Gelen ilk minibüse atla, tamam mı? Ben geliyorum.
Sonra?
Ya sonrasını boş ver. O iş bende. Para çık para.
Dolmuşa bindi.
Elden ele. İki kişi. Sağ ol Memo. Sen olmasan patlardık vallahi. Ben şimdi sana bir patlatacağım. Allah Allah, ne işin var senin burada? Zeynep'le görüşmeye geldin değil mi? Ya ben şey... Ya oğlum adisin. Çok büyük adisin. Neyse onu boş ver. Şimdi Altan'dan nasıl kurtulacağız onu söyle. O iş bende, sen merak etme, müthiş bir fikrim var.
Uf, alacağın olsun Memo. Gösteririm ben sana.
Biraz da beni takip et bakalım kıl kuyruk Altan Bey.
Gel sen gel. Mama var burada.
Pardon, taksi durağının orada inebilir miyim?
Bakalım kadınlar tuvaletinde ne yapacaksın Altan Bey?
Hanımefendiler rica ederim. Affedersiniz çok. Affedersiniz, çok affedersiniz. Hanımlar, affedersiniz. Lütfen bir yanlışlık. Bir yanlışlık. Oh. Affedersiniz çok.
Altan, neredesin sen?
Efendim, çok özür dilerim. Bir yere kadar takip ettim küçük bey. Bir oyun parkına girdi.
Sonra?
Sonra efendim ben kaybettim.
Altan saçmalama. Can eve döneli 2 saat oldu.
2 saat mi?
2 saat 17 dakika tam.
Ama efendim bu nasıl olur? İmkansız.
Altan neredeysen dön çabuk gel.
Tamam efendim.
Bu Altan da bugünlerde bayağı tuhaflaştı.